Kıymetli basın mensupları, bugün burada mesleğimizi hak ettiğimiz koşullarda sürdürebilmek ve sesimizi duyurmak için toplandık. Yıllardır görmezden gelinen sorunlarımız artık tahammül edilemez boyuta ulaştı. Biz diş hekimleri olarak emeğimizin karşılığını almak, insanca çalışmak ve hastalarımıza nitelikli sağlık hizmeti sunabilmek için iş bırakıyoruz. Bu ülkenin diş hekimleri olarak ilk kez bu kadar geniş katılımla diğer meslek gruplarından ayrı olarak iş bırakma eylemi düzenliyoruz. Kamu diş hekimleri olarak işimizi aşkla yapmak için 14 Şubat'ta iş bırakıyoruz. Peki neden iş bırakıyoruz? Çünkü her geçen gün artan sorunlarla baş etmeye çalışırken mesleğimizi sürdüremez hale geldik. Halkımıza nitelikli sağlık hizmeti sunmak için çabalıyoruz. Ancak mevcut çalışma koşulları bizi tükenme noktasına getirdi. Aşırı hasta yükü altında eziliyoruz. MHRS sisteminde aşırı hasta bakmaya zorlanıyoruz. 10-15 dakikalık randevu süreleriyle dolgu, kanal tedavisi gibi işlemleri hakkıyla yapmamız mümkün değildir. Vardiya, nöbet dayatmasını reddediyoruz. Gece vardiyaları ve hafta sonu MHRS uygulamaları yönetmeliklere aykırı şekilde uygulanıyor. Diş hekimliğinde acil kavramı olmamasına rağmen gece nöbetine zorlanıyoruz. Gece 12'den sonra çalıştırmamızı kabul etmiyoruz. Tahakkuk oranlarındaki adaletsizliği kabul etmiyoruz. Teşvik miktarlarımız her ay azaltılarak %36'dan %24'e düşürüldü. Emeklerimizin karşılığını almak istiyoruz. Teşvik oranları en az %36 olarak güncellenmelidir. Ya da ek ödeme katsayısı en az 2 olmalı ve memur maaş zammı artışına endekslenerek düzenli olarak arttırılmalıdır. 4 el kuralının uygulanmasını, her diş hekimine bir yardımcı personel tahsis edilmesini talep ediyoruz. Sağlıkta şiddete karşı caydırıcı yasalar istiyoruz. Girişimsel işlem puanlarımız düşük tutuluyor. Hakkuk katsayılarımızın güncellenmesini talep ediyoruz. Mesleğimizi onurlu bir şekilde sürdürebilmek ve halkımıza nitelikli sağlık hizmeti sunabilmek için mücadelemizi kararlılıkla devam ettireceğiz. Hakkımız olana kadar, hakkımızı alana kadar da geri adım atmayacağız. Tüm sağlık camiasını, halkımızı ve basın mensuplarını haklı mücadelemize destek olmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.